Sayın muhtarlarımız, basınımızın güzide çalışanları, ilimizin, ilçemizin kıymetli sakinleri, hanımefendiler ve beyefendiler. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada Manisa'mızın yararına iradesini ortaya koyarak hizmet etme gayesiyle yola çıkan Habip Arvas'ın milletvekili aday adayı açıklamasına tanıklık edeceğimizden ötürü çok mutluyuz. Kendisini sadece ocaklarımıza seminer veren bir hocamız değil, aynı zamanda düğünümüzden cenazemize kadar hep yanımızda olan ülkücü bir nefer olarak tanıyoruz. Bugün bu açıklama vesilesiyle sizlerin de kendisini yakınlarınıza anlatmanızı umuyoruz. Millet Namal selamlarını iletiyor, desteğini her zaman yanında olduğunu belirtiyor. Pazarcılar Federasyonumuzun Denizli'de ve daha önceden planladığı programda olmam sebebiyle katılamadığım basın açıklamanızda aranızda bulunamamanın üzüntüsünü belirtmek isterim. Kıymetli dava arkadaşım, çok değerli hocam Habip Arvas'ın Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili aday adaylarının öncelikle ülkemize, milletimize, vatanımıza ve Manisa'mıza hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden diler, desteklerini sonuna kadar verdiğimizi belirtmek isterim. Akhisar Manavlar ve Pazarcılar Esnaf Odası Başkanı Mustafa Güral. Kendisini kürsüye davet etmeden önce evvela Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anmaya, asil kanlarıyla vatan topraklarımızı mübarek kılmaya vesile olan şehitlerimizin ve yakın zamanda 11 ilimizi etkileyen asrın felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın huzuruna önce saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı okumaya davet ediyorum. Arz ederim.
Aziz ruhları şad olsun. Habip Arvas kimdir? 1985 yılında Van ili Gürpınar ilçesine bağlı tarihi bir kaza olan Hoşap, Güzelsu'da dünyaya geldi. Babasının kamu görevi sebebiyle atanmış olduğu Ankara Elmadağ'da İlkokul İmam Hatip Okulu'nu bitirdi. Lise
Burada açıklama yapıversin. Ortaya.
Geç.
O mikrofon geliyor mu buraya?
O mikrofon gelir buraya.
Yok.
Yaşanan teknik aksaklık için hepiniz kusura bakmayın. Tekrar baştan alayım. Habip Arvas kimdir? 1985 yılında Van ili Gürpınar ilçesine bağlı tarihi bir kaza olan Hoşap Güzelsu'da dünyaya geldi. Babasının kamu görevi sebebiyle atanmış olduğu Ankara Elmadağ'da ilkokul, İmam Hatip Ortaokulu'nu bitirdi. Lise tahsilini ise Hasanoğlan Anadolu Öğretmen Lisesi'nde tamamladı. Selçuk Üniversitesi Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliği lisans programını bitirdi. Van Özelat ilçesinde Ağabey Özbey Anadolu Lisesi'nde İngilizce öğretmen olarak görev yapmaktayken Akhisar Şehit Serdar Denizer İmam Hatip Ortaokulu'na tayin oldu. Ayrıca 2021 yılında İstanbul Üniversitesi Arap Dili ve Edebiyatı lisans programını tamamladı. Eğitimde yenilikçi bakış açısıyla çeşitli projelerde ekip üyeliği ve koordinatörlüğü yaptı. Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün örgün eğitimle birlikte hafızlık eğitimi projesi ve yoğunlaştırılmış yabancı dil projesi gibi çalışmalarının Akhisar'daki başlangıcı, yürütümü ve neticelenmesinde öncülük etti. Öte yandan Milli Eğitim Bakanlığı Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü'nün e-Twinning, Erasmus Plus, e-Safety Level Türkiye Güvenli İnternet Etiketi gibi projelerinin Akhisar sürecinde yürütücülük, koordinatörlük görevlerini başarıyla tamamladı. Bu görevlerin bir parçası olarak Türkiye genelinde çevrim içi mesleki seminerlerde eğitimci ve moderatör olarak görev yaptı. Avrupa Güvenli İnternet Okulu platformunun Manisa koordinatörlüğünü yaptı. Bu çalışmalarından dolayı Milli Eğitim Bakanlığı'nca başarı belgesi, Akhisar Kaymakamlığı'nca da üstün başarı belgesiyle taltif edildi. Mesai dışındaki zamanlarında ise Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın Türkiye'de birçok il ve ilçe teşkilatında Milli Doktrin, Dokuz Işık, Türk İslam Ülküsü ve hareketimizin lideri Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin grup toplantılarındaki ufuk ve umut yüklü mesajlarının daha geniş bir kitleye ulaşması için seminerler verdi. Merhum Başbuğ Alparslan Türkeş'in yakın çalışma arkadaşı ve dostu Seyit Ahmet Arvasi ile aynı aileden olan Habip Arvas, merhum Seyit Ahmet Arvasi'nin Balıkesir'de yine merhum Alparslan Türkeş'e verdiği söz doğrultusunda faaliyet göstermektedir. Bu doğrultuda merhum Seyit Ahmet Arvasi'nin Türk İslam ülküsü emanetine sahip çıkarak ülkücü harekata hizmet etme şuuru ve gayesiyle telif hakkı Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nde olan il ve ilçelere dağıtılmak üzere çocuklar için hikayelerle Türk İslam Ülküsü kitaplarının yazarlarını üstlendi.
Hali hazırda TÜRKAV Akhisar Koordinatörü olup evli ve iki çocuk babasıdır. İleri düzeyde İngilizce, iyi düzeyde Arapça, başlangıç düzeyinde Almanca bilmektedir. Şimdi açıklamalarını yapmak üzere Sayın Habip Arvas hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Sayın MYK üyemiz, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanlarımız, Sayın Ülkü Ocakları İlçe Başkanlarımız, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Kaçep İlçe Başkanlarımız, partimizin ve ilçe ocağımızın değerli yöneticileri ve mensupları, Cumhur İttifakımızın kıymetli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, sayın muhtarlarımız, basınımızın güzide çalışanları, ilimizin, ilçelerimizin kıymetli sakinleri, hanımefendiler ve beyefendiler. Bugün burada beni yalnız bırakmadığınız ve manevi desteğinizi gösterdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, sizleri saygıyla selamlıyorum. Öncelikle başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtulma olan rahmet ikliminin mevsimi Ramazan-ı Şerif ayınızı tebrik ediyor, bu vesileyle dualarınızı bekliyorum. Bununla beraber Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Malatya, Osmaniye, Diyarbakır, Kilis, Elazığ ve Adana'da meydana gelen ve milletçe hepimizi derin bir teessüre gark eden asrın felaketinde vefat eden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralılarımıza ise acil şifalar diliyorum. Bu felaketin geride bıraktığı tesirleri de devlet ve milletle el ele vererek en kısa sürede telafi edeceğimize inanıyorum. Değerli misafirler, Cumhur İttifakı milletimizin ortak aklıdır. Cumhur İttifakı milletimizin sağduyusudur. Cumhur İttifakı Türkiye'dir. Çocuklarımızın, gençlerimizin, kadınlarımızın, işçimizin, esnafımızın, çiftçimizin, sanayicimizin, kısaca toplumumuzun tüm paydaşlarının geleceğe güvenle baktığı bu ittifak, ülkemizin güçlü ve müreffeh yarınlarının teminatıdır.
Manisa'mız sanayi bakımından ileri, madencilikte zengin, tarımda ise Türkiye'de en çok üzüm, pamuk, tütün ve zeytin yetiştiren bir ilimizdir. Tarımda zirveye çıkan Manisa, sanayi ve turizmde de zirve, sanayi her geçen gün organize sanayi bölgesi ilimize katma değer sağlayan en önemli unsurlardan birisidir. Arazi ve mevsim şartları sebebiyle tarım ürünleri çeşit ve miktar bakımından fazladır. Tahıl, baklagiller, sanayi ürünleri, sebze ve meyvenin en çok üretildiği illerden birisidir. Manisa'mızı iktisadi, zirai, sınai alanlarda daha ileriye götürmeye yönelik projelerimi desteklerinizle hayata geçirerek ilimize hizmet etmeyi ülkü edindim. Daha önce Akhisar'da eğitimci kimliğimle yapmış olduğum çalışmalarda her zaman bir işe bir kurumda başlarken yaptığımız gibi Manisa'mızda da yapmış olduğumuz analiz neticesinde elde ettiğim verileri sizlerle paylaştım. Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben şuurunu şiar edinen ve bu şuuru yaşayışıyla bize en mükemmel şekliyle örnek olarak gösteren hareketimizin lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin emrinde hizmet neferi olduğum bu kutlu yolculukta 28. dönem milletvekilliği seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adaylığımı huzurlarınızda sizlerle paylaşmaktan büyük bir kıvanç duyuyor, dua ve desteklerinizi bekliyorum. Böyle önemli bir günde beni yalnız bırakmayan hemşehrilerimize, Büyükşehir Belediye ve İlçe Belediye Meclis üyelerimize, partimiz il ilçe yönetimine MYK üyelerimize, mahalle temsilcilerine, muhtarlarımıza, Cumhur İttifakımızın kıymetli temsilcilerine, sivil toplum örgütünün kıymetli temsilcilerine, misafirlerimize, basınımıza şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinin ülkemiz ve milletimiz açısından hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.